Merhabalar arkadaşlar, ben Burak diye giriş yapardım iki ay önce. Ee, bu videoda biraz iki aylık süreç boyunca ne yaptım, şu an ne, ne yapıyorum, nasıl hissediyorum, hayatım nasıl gidiyor, ee, onun hakkında bahsedeceğim. Cidden iki ay olmuş ya. Şu an saat dört buçuk. Evet, on sekiz Nisan. Ben ne zaman bıraktım? Şubat'ta mı? iki ay, iki, iki buçuk ay oldu. Ee, hayatım nasıl gidiyor ondan bahsedeceğim. Ki bayağı bir aylar sonra girdim. Oyun bayağı değişmiş ki bunu da biliyordum. Ee, birçok arkadaş e, bir video paylaşmıştım en son, biliyorsunuz. Onun altına yazmışlar hani abi video çek, abi neredesin vesaire diye. Ben de böyle size de e, sormak için ne yaptığınızı, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz, onu bir sorayım dedim. Hem kendimden bahsedeyim dedim. İki ay boyunca ne yaptım? Evet, güzel soru. Okula gittim. Ama pek iyi geçmedi yani. Orta. Eh. Ee, onun dışında oyunu bırakırken biraz mutsuzdum. Hani böyle bir depresyon havası vardı böyle hep. Zaten videoların çoğunda da böyle sinirliyim. Sinirli sinirli işte bana mesela biri bir şey yazınca hemen saldırıyordum falan. Öyle değilim artık. Ee, galiba yeniden birine aşık oldum gibi. Aşık oldum gibi. Aşık olmanın ne demek olduğunu tam olarak da bilmediğimden. Yani birini seviyorum diyelim. Evet, buradan aşk itiraf yapıyorum. Evet, şu an saat sıfır dört kırk dört. doksan altı iki nokta F M'de benim kanalımdasınız. Naruto Online F M. <laughs> Tamam, neyse bu şeyi geçelim. Böyle iki ay boyunca okula gittim geldim. Sınavlara girdim. Ehliyet sınavına gireceğim. Evet, arabada var. Ama benim değil. Babamın. Yani benim olacak. Ama neyse işte ehliyet alacağım. K P S S'ye çalışıyorum. Ee, bir işe gir-, gireceğim. Büyük ihtimal kafeye gireceğim. E, çünkü insanlarla böyle diyalog halinde olmayı seviyorum. Yani siz de istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Ki garsonluk cidden güzel bir meslek ama komi olmayın ya. Komi, komi kötü ya. Garson olacaksanız yani tatmin. Onun dışında siz ne yapıyorsunuz? Onu merak ettim.
Ben de havalar böyle işte. Şimdi iki ayı ben nasıl özetlesem ya? Kumarda kaz- kaybedip aşkta mı kazandım? Gerçi kumarda pek oynamadığımdan yani pek... Ya iddia işte üç liralık. üç liralık beş liralık iddia. Onu hepimiz oynuyoruzdur. Şöyle bir oyuna göz gezdireyim ya. Bu arada arkadaşın hesabına girdim. Ben bu hesabı satmıştım ki iki üç ay boyunca hiç girmedim. Hani hesabı sattım da geri alayım vesaire öyle şeyler yapmadım. Ee, o bana yazmıştı hani gece üçten sonra girebilirsin diye. iki ay önce <laughs> gece üçten sonra gidebilirsin dedi. Bana da iki ay sonra hani e madem yazmışsın dedim, bir iki, iki ay sonra gireyim gece üçten sonra bakalım ne olacak dedim. Girdim. Ona da yazdım zaten, haberi var. Bakalım ne olmuş bizim hesap. Cidden güzel bakmış hesaba ki buradaki çoğu insanı tanımıyorum. Ee, Ryuryu tanıyorum. Lexus tanıyorum. Bu kim? Bunu tanımıyorum. Baby'yi tanıyorum. Bu benim zaten. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Bunu tanıyorum. Neyse bunu tanıyorum, bunu tanıyorum demeyeyim. Şöyle bir bakayım. Ee, bayağı değişmiş. Yani bayağı değişmiş. Tekrardan Akatsuki'ye dönmüş arkadaş. Güzel. Hesabımın tekrardan hani güzel yerde olmasına sevindim. En azından bırakıp oyunu bırakıp gitmemiş. altı gün kalmış madalyamın bitmesine. Şöyle bir oyuna göz atalım. Şu an saat dört, dört kırk üç. Sessiz konuşuyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Cidden ya, sizi de merak ettim. Böyle kendimden de bahsedeyim dedim. Bakalım neler var. Bunları ben çıkarmıştım. Şeylerine dokunmayacağım yani. Ayıp olur. Öyle biz hesabı sattık da geri alalım demeyiz yani, öyle bir karakterde değilim. Bilmiyorum, yeni server'a başlasak mı? Ben çok sıkılmıştım ya. Tekrardan sıkılır mıyız? Büyük ihtimal sıkılırız. Başka oyunlar belki oynarım, bilmiyorum. Bunu da işte siz nasılsınız diye vesaire kendimden bahsedeyim diye bu videoyu çektim. Çünkü çok yazdınız ya cidden Facebook'tan, YouTube videolarının altına vesaire. Böyle arkadaşlar işte iki ay okula gidip geldim. Ee, nereye gidip geldim başka ben ya? Aydın'a gidip geldim. Evet, Aydın da çok uzak cidden. Ee, onun dışında fazla özelime girmeden ya böyle çok e, bunalıma girdim. Yani nasıl bunalım olabilir? Hani böyle sürekli bir depresyon hali, bir, böyle artık hani intihar, intihar edeceğim, intihar etmeliyim. Hayat yaşamaya değer değil vesaire vesaire vesaire. E, sonra tekrardan kendime yaşamak için bir sebep buldum. Kendime benzeyen bir insan buldum. Ee, şu an cidden eskisinden olduğundan mutluyum.
Aranızda böyle şeyler düşünenler varsa yardım edebilirim. Ee, çünkü yani şimdi ben pes etsem benim arkamdan güleceklerdi. Ee, iki gün sonra da unutulacaktım. Bunu istemedim. Bence en doğrusu yani. Değil mi yani? İşte ha ha ha. İşte intihar etmiş de aman korkaklık yaptı bilmem ne de falan filan. Neyse, onun dışında e, ingot fiyatlarına hiç bakmadım, akçe fiyatlarına. E, dolar bayağı yükseldi ya. Şu an ekonomimiz cidden çok kötü durumda. Ne, ne olacak ben de bilmiyorum. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak herhalde. Evet. E, siyaset de yapalım. Hayat da konuşalım. Magazin de yapalım. Her boku yapalım anasını satayım. Neyse, şu oyunun şeylerine göz atayım ben ya. Ne konuştum arkadaş? Tamam, anladık. Birini seviyorsun. Daru'yu çıkarmıştım. Bunu çıkarmıştım. Arkadaş hala şeyi kullanıyor. Eski vardı ya. Abi niye bunu kullanıyorsun ya? Bak seksen yedi level olmuşsun. Belki de en iyisi budur ama ben sıkılırdım ya. Ee, Killer Bee çıkarmış. Senin Naruto ben bırakırken çıkmıştı sanırım. Başka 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 başka. Mif, Mifune çıkarmış. Güzel, en azından hesapla ilgileniyor. O Nokia'yı ben çıkarmıştım. Pek aşırı bir değişiklik göremedim ya. Hani şunların zaten geleceğini biliyordum. Ama hani pek hani mükemmel aşırı derecede bir şey göremedim. Burada da altıncı. Oo, siyah Hidan var. Ee, oyunun en sevdiğim ninjası diyordum. Ki şu an gücünü gösteriyordur. Öyle aşırı büyük bir ninja gelmiş mi? Hayır. Danzo gördüm. Hanzo gördüm. Ben bu Danzo ile Hanzo'yu da hep karıştırıyorum ama. Hmm, etkinliklere bakayım. Bu arada beş on milyar basan insanların da oyunu bırakması tuhaf. Evet, kesinlikle tuhaf. Ben bin lira falan yatırmıştım. Ee, beş yüz altı yüze sattım. Fix yani benim için. Ama beş on milyar satan kaç paraya sattığını cidden merak ediyorum. Burada Meiu Terumi var. Çevrilebilir. Acaba bir on, bir, bir ke on kere çevirebilir miyim ya? Acaba kızar mı? Neyse, bir kere çevireyim de ben ona videodan sonra yazarım. Bir şey demez herhalde ya. Ne diyecek ki abi? Yani bir şey demez herhalde. Bir on tane çeviriyorum, bakalım ne çıkacak. Bir şey çıktı ama şans yıldızı on çıktı sanırım.
Neler çıkmış? otuz kupon, altmış kupon. Ee, kaç para verdim ben buna? iki yüzdü değil mi bu? Evet, sanırım iki yüz kupon verdim. altmışını geri aldım. yüz kırk kupona on yıldız ve şey çıktı. Güzel bence yani. Bunlardan alabilir. İçimde kalırdı yoksa ya valla. Neyse, fazla da bir şey yapmak istemiyorum çünkü ayıp olur. Kaftana bakalım ne yapmış. Aşama dörtte. Tam seviye. He, doğru, bu tam seviye olmuş. Güzel. Cidden tebrik etmek. Bir git. Tebrik etmek gerek. Hala five K Treasure var. Güzel. Beğendim. I like it. Gizemli mağara gelmiş. Ee, buraları ben hiç bilmiyorum ya. Buraları hani size dediğim oyunun bir bölümünden sonra pek bir bilgim yok. Buralardan sonra pek bir bilgim yok. Diğer kanalları izleyerek bilgi edinebilirdim ben de. Hazine gelmiş. Böyle. Onun dışında pek bir değişiklik var mı ya? Birlik evine bakalım. Videoda on dakika olmuş. Pek uzun tutmayacaktım. Pek bir değişiklik yok, bıraktığım gibi. Ha, oh, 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 oh. Şu gelmiş mi acaba? Hala gelmemiş sanırım. Cidden mi? What the fuck are you doing ya? What the fuck are you doing Oasis Games? Yani yuh yani yuh size ya. Kaç ay oldu hala gelmemiş ya. Evet, iyi ki bırakmışım. Bilmiyorum, onun dışında pek ne yapabiliriz? Şu an düşünüyorum. Siz de yazabilirsiniz. Umarım iyisinizdir. Videoyu kapatacağım şimdi. Hmm. Şey arındırmalar nasıl ya? Güzel. Neyse, bakmadığım bir yer kaldı mı? Abi şu geldi, şu geldi. Unuttun unuttun. Bağıran var mı acaba şu an? Bağırıyorsunuz mu? Bu kaplıca hala gelmemiş. Eksi rap. Hmm. O tamam, burada kaçta? Bitmiş, bu da gelmemiş.
Ne gelmiş olabilir ya? Rin. Geliştir arama. iki ay oldu çünkü aşırı bir şey geleceğini sanmıyorum. Bence videoyu sonlandırayım ya. Çok uzun oldu. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan umarım iyisinizdir. Ee, başlayabilirsek söylerim. Ama belki başka bir oyuna şey yapabilirim. Hiç bilmiyorum. Ee, sorularınız varsa şey yapabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı, yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.